Beni araman gerçekten beni çok şaşırttı Ulvi.
Aslında aramadım ya. Ya cevapsız çağrı atacaktım. Ama sen işte tez canlı gibi açınca hemen. E, kontör gitmişken konuşayım bari dedim.
Çok şeker. Ee, sanıyorum artık Sevim'le ilgili söylediğim şeylere sen de katılıyorsun.
Hmm.
Mersi.
Eyvallah. Kısmen katılıyorum. Ama kafam çok karışık ya. Yani söyleyeyim.
Acaba bu kafanın karışıklığını geçirir mi?
Biraz geçirdi. <laughs>
Ee, Ulvi, Ulvi dur. Sana bir şey itiraf etmem lazım. Ama korkuyorum ki bu senin kafanı daha da karıştıracak.
Neymiş? Anam! Kız sen erkek misin yoksa?
Erkek olsaydım diye dua edeceksin Ulvi. Ne oldu? Hayır ne oldu? Ne oldu? Sevinci kursağında mı kaldı Ulvi?
Sevim? Kız hep başından beri sen miydin? Niye oynuyorsun kız benimle?
Kaldırım taşlarının altını kumsal mı sandın Ulvi Bey? Fight Club Ulvi Bey! Sadakat testi yaptım sana.
Kaç aldın peki?
Bilmem, gerizekalının biri kağıdının altına adını yazmamış. Acaba kim o gerizekalı?
Bir kurtarma testi yapamaz mıyız Sevim ha?
Bu ilişkiyi artık hiçbir şey kurtaramaz Ulvi. Al. Bu da kanaat notu. Bu ilişki kesinlikle sonsuza kadar ve ebediyeten bitti Ulvi. Gerizekalı.
Sevim. Aşkitom. Sevim.